Merhabalar arkadaşlar. Ben Hüseyin Gökay. Bugün kuyuya gireceğiz. Bakalım derinliğini ölçeceğiz. Elimizde şöyle bir uzunca bir çomak var. Palmiye yaprağından kestik. Tropikal iklimdeyiz şu an. <laughs> Şimdi babam kamerayı tutacak. Ben gireceğim içeriye.
Burası benim bildiğime göre çok eskiden. Ben bilmem yani. Ben 57 yaşındayım. Babam bile zor hatırlıyor bu kuyunun yapıldığını. Bir tulumbamız var orada.
Evet şöyle. Kuyu şura.
Su soğutmak için bittiği zaman ek olarak su getirip geliyoruz içine. Şöyle kapağını açalım.
Bir sana yandım ben.
Evet Hüseyin Bey. Şunun derinliğine bak. Girme cesaretim yedi dedin ya.
Valla bence girerim.
Buyur o zaman.
Tamam. <laughs> Buyuralım. Şu an <laughs> bu şekilde.
Sen bu çomağı en son vereyim ben sana.
O çomağı bence de en son var ya.
En son vereyim.
Tam genişliği bu şekilde.
İp var orada, tutun.
Bir ayağımı buraya koydum, bir ayağımı buraya koydum. İp de var. Buraya bir şey sallamışlar. Çomağı alalım.
O yiyecek. Karpuz var onun içinde.
Karpuz mu var?
Tabii.
Çok esma çok.
Soğuk. Burasında şey yok. Buzdolabı yok burada. Bizim
Hakikaten ha. Dışarısı 40 küsür derece, burası soğuk.
ne?
<laughs> Çivi gibi. <laughs> Taş bile soğuk var. Dokanmadın daha taşa.
Dur.
İnelim. Oo buz gibi ha.
Tabii ya. Biz buzdolabı olarak kullanıyoruz bunu. Boş boş öyle kafan eski zaman işi yani.
Bu alttaki taşlarda çamur da var.
Her şey natürel.
Tamam bu kadar.
Allah. Şey balçık ne kadar?
Bak buna dokandırdım ya.
Evet.
En saplandığı yere kadar sokayım mı?
Evet ama onu isteyemez zaten.
En dibine kadar.
Sen de saplanma oraya.
Bu kadar gidiyor.
Bunu biz ne kadar da bitiririz? Değil mi bu?
Yani şöyle bir bakalım. Şu kadar bir şey var.
1 metre falan.
1-1,5 metre kalmış. 10 metre aşağıdan 1-1,5 metre daha. Şimdi bu suyu çıkartacağız buradan değil mi?
Tabii.
Önce suyu çıkartacağız, sonra şey olacak. Sonra bu balçığı temizleyeceğiz de çok dar burası ya. Bunu nasıl temizleyeceğiz?
Of. Nasıl temizleyeceğiz?
Temizler de şimdi değil. Akşam oldu zaten.
Değil mi?
Akşam oldu.
Yarın temizleyeceğiz.
Yarın temizler nasip olursa. Şimdi sen çık. Önce bir çıkınca ya, karpuzu yeriz akşamleyin.
Hakikaten ha, karpuz da varmış. Ana.
Elleme, kola var, karpuz var orada. Elleme onları.
Karpuz da var. Bu yetmiyor.
Kola da var. Şey de yetmiyor herhalde.
Yetmiyor, yetmiyor. Al.
Burada yetmiyor. Telefon dur bekle. O ağır lan bu.
<laughs> Ne sandın?
Vay be. <laughs> Kapatayım. <laughs>
Yok yok.
Yani iş yok, güç yok. Karpuz var, yiyecek oldum. Kola da var orada. İçer yatarsın.
Taşları şöyle kontrol ediyorum ki direkt çıkmasın.
<laughs> Şimdi sağlam ol.
Bazıları çünkü sağlam olmayabiliyor. Mesela küçük taşlar oluyor, şey oluyor.
Beni çekme de bana ne yaparsın? Ben de giderim ya aşağı. Beni de götürürsün.
<laughs>
Ardıcı tut bak. Bu ardıç denen çok sağlam, bu eskiden gemi falan yaparlarmış bunun şeyi. Ne o?
Az geri çekil bakalım sen.
Nuh Aleyhisselam'ın gemisi mi?
Geri çekil, geri. Telefondan izle beni. <laughs> Kameradan izle. Ha, yamuk tutuyor kamerayı.
Vay be, çıktım.
Çıktım tabii ya, ne sandın? <laughs> Biz acemi adam mıyız ya? <laughs> Acemi şoför müyüz biz?
Ben giremedim onu bak. Yani şu anda ölçmüş olduk yani, değil mi?
1-1,5 metre falan. Nereye kadar ıslaktı o?
Pis şey var. İçinde balçık, çamur. Bunu temizlemek lazım.
Onu temizlemek lazım. Biz burayı su şeyi olarak kullanıyoruz. Şurada şey var.
Evet. Küvet içinde su kalmamış.
Küvet, tekne. Bunları su olarak kullanıyoruz.
Evet.
Hayvanlara su veriyoruz burada.
Abi orada teknede de kalmamış hiç ya.
Suyu da hem kendimiz içiyoruz hem hayvanlara veriyoruz.
Onun için temizlemek lazım.
Yani su kalmadı, evet. Yani bunu temizlemek lazım, yoksa olmaz yani, kullanamayız. Temizleme videosu da gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. El salla baba. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi.